Sigmund Freud'un Hayatı ve Eserleri serisinin 3. videosunun ikinci partıyla karşınızdayız. Serimizin bu videosunun ilk partını muhakkak Instagram'da Analitik Şeyler, YouTube'da PDR Yol Haritam sayfalarından izleyin ki aradaki bağlantı kopukluğu yaşanmasın. Bizim de verdiğimiz emekler boşa gitmesin diyelim. Bu dönemde bu partta nelerden bahsedeceğiz? Sigmund Freud'un hatıralarından, başından geçen birkaç olaydan bahsedeceğiz. İlk bahsedeceğimiz olay hangisi? Sigmund Freud'un kitap okuma, daha doğrusu kitap toplama ve kitaplara sahip olma isteğinin, arzusunun nereden kaynaklandığına yönelik bir hatırası var elimizde. Bunu paylaşalım. Sigmund Freud 4 yaşlarındayken kız kardeşi Anna Freud ile birlikte oyun oynuyor. Yani bu normal bir şey. Bunda bir şeylik yok. Oyun oynadığı dönemlerde işte babası elinde bir kitapla geliyor. Renkli, resimli, böyle kalınca bir kitap ve kitabı iki kardeşin ortasına koyuyor. Sigmund'la Anna'nın ortasına koyuyor ve diyor ki bu kitaptaki resimleri kesin, birbirinizle oyunlar oynayın. Artık o dönemde nasıl bir oyunsa o, ben üzerine çok düşündüm, bir sonuç varamadım. Kendi çocukluğumda öyle bir oyun oynamadım sanırım, hatırlamıyorum. Bu şekilde bir oyun oynayın diyerek iki kardeşe, kız kardeşiyle beraber Sigmund Freud'a bir oyun tavsiyesinde bulunuyor. Sigmund Freud tabi kesiyorlar resimleri ama bir süre sonra kitap bitiyor. Neticede ne kadar kalın olursa olsun o yaştaki bir çocuğa o kitap dayanmaz. Akabinde Sigmund Freud başka kitaplara yöneliyor. Ve daha çok resim elde edebilmek amacıyla daha çok kitabın peşinden koşuyor ve Sigmund Freud bununla alakalı yıllar sonra şöyle söylüyor. O gün babam bize o kitabı getirdiğinde ben hayatımın ilk ve belki de en önemli tutkusuyla tanışmıştım. Kitap toplama ve onlara sahip olma. Çünkü o kitabını aldığında çok yüksek ihtimalle Anna Freud da onun kitaplarından tırtıklamaya çalışmıştır. Ya da Sigmund Anna Freud'un kitaplarından tırtıklamaya çalışmıştır. O kitaplara sahip olmak da önemli. Onları korumak, muhafaza etmek de önemli. Böyle bir tutkuyla tanıştım diyor Sigmund Freud. Zaten okuma yazma öğrendikten sonra da o kitapların başından kalkmayacak. Böyle bir durum. İşte babanın, ailenin, anne babanın çocuklara oynattığı oyunun çocuğun daha sonrasındaki gelişimini bence doğrudan etki ettiğine dair çok önemli bir hatıra olduğu için bugünden vermeyi çok istedim bunu. Bir diğer hatırasına bakalım. Yine Sigmund Freud belki 5-6 yaşlarında bir çocukken annesi Eve geldiğinde bir görüyor ki bütün koltukların üstü kirlenmiş. Sigmund Freud'un ellerine bakıyor. Freud tabii o ufak elleri çamurlu. Bütün koltukları kirleten Freud. Annesi Freud'a bir fırça atıyor. Bir fırça atıyor. Hani Sigmund Freud böyle <laughs> neye uğradığını şaşırıyor. Ama ağlamıyor, işte zırlamıyor. Babasına şikayet etmiyor, kaçmıyor. Annesine şöyle bir cevap veriyor. Anneciğim diyor, ileride büyüdüğünde, büyük adam olduğunda diyor, sana daha iyisini alırım diyor. Üzülme diyor. Annesini teskin ediyor çocuk bir manada. Buna işte biz savunma mekanizmalarında ne diyorduk? Ödünleme diyorduk. Arada kuramsal bilgi de verelim. Ödünleme diyorduk. Bu şekilde bir yaşantısı, bu şekilde bir hatırası olduğunu görüyoruz. Ki o yaştaki bir çocuğun bu şekilde bir tepki vermiş olması aile içerisinde bir kez daha söylüyorum, almış olduğu o desteğin, o sevginin ve o yetiştirilme tarzının ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi birazdan bahsedeceğim hatırada ise diyeceksiniz ki bu aile içinde eğitim almamış mı? Bakalım gerçekten eğitimsizlikten mi yapmış yoksa bir tepkiden dolayı mı yapmış? Hangi hatırasını kastediyorum? Sigmund Freud 7-8 yaşlarındayken anne ve babasının birlikte uyuduğu o yatak odasındaki aile ebeveyn yatağının üstüne çişini yapıyor. Yatağın üstüne yapıyor. Hani yatağın kenarına yapmıyor ya da evin başka muhtelif bir yerine yapmıyor. Doğrudan anne ve babasının birlikte uyuduğu yatağın üstüne çişini yapıyor. Böyle bir durumda baba tabii ki fena halde Sigmund Freud'u azarlıyor. Fiziksel şiddet uyguladığına dair henüz hiçbir şey okumadım. Ama çok ciddi bir şekilde azarlıyor ve senden bir halt olmaz, senden 5 kuruşluk değerin yok. Şöyle böyle bir ton klasik baba tepkisi diyelim. Bu tür tepkiyi veriyor ve Sigmund Freud daha sonra ilerleyen zamanlarda bu olayı defalarca rüyasında gördüğünü, doğrudan ya da bu olayı çağrıştıracak metaforlarla, simgelerle tekrar ettiğini yine kendisi söylüyor. O gün diyor babam benim gururuma öyle bir darbe vurmuş ki diyor. Ben şimdiki yaşıma kadar başardığım her şeyden sonra bak işte baba görüyor musun? Sen benden bir halt olmayacağını söylüyordun ama işte ben başardım, başarıyorum. Kitaplarım satılıyor, insanlar beni dinliyor, çevremde büyük bir kalabalık var gibi bir savunmaya geçtiğini ifade ediyor Sigmund Freud. Hani çocuktur unutur diye bir algı var birçok insan tarafından. Bu çocuklar unutmuyor. Rüyalarında bir şekilde görüyor. Gündüz bağırdığınız, çağırdığınız bir çocuk akşamında başını okşasanız da geceleyin rüyasında başının okşanmasını mı görür, gündüz yediği azarı mı duyar bilmiyoruz. Burada şimdi işte çocuk yatağa zarar vermiş, duvara zarar vermiş, ona buna zarar vermiş, başını mı okşayacağız dediğimizde ona yaptığımızda da bu sefer arsızlaşma tehdidiyle karşı karşıya kalıyoruz. Burada çocuğun, o yaştaki bir çocuğun neden Ailesinin yatağına çişini yapma ihtiyacı hissettiğine bakacağız. Ne zaman bakacağız? Oedipus kompleksini işlerken bakacağız. O dönem ve sonrasında bu duruma tekrar bakacağız. Bu durumla alakalı bir hatıra daha bahsedeceğim. Sonra da dikkatimi çeken bir detaydan bahsedeceğim. Son hatıramız Anna Freud'un anlattığı bir hatıra. Anna Freud çocukken Sigmund Freud'un 8 yaşlarında olduğu bir dönemde, kendisi de muhtemelen 6 yaşında işte, eve piyano getirilmesini istiyor. Müzik çalmak istiyor. Müzike merak salıyor ve piyano alınmasını istiyor. Aile piyanoyu alıyor ama bizim beyefendi Sigmund müzik sesinden rahatsız oluyor. Ben çalışamıyorum diyor. Okuyamıyorum, bir şey yapamıyorum falan. Bu piyanoyu geri gönderiyor. Anna Freud da diyor ki sen diyor rahatsız oluyorsun, ben müzik çalmayacak mıyım işte. Sigmund Freud evet çalmayacaksın falan filan. Böyle klasik çocuk muhabbeti oluyor ve sonunda Sigmund Freud'un dediği oluyor. O piyano gönderiliyor. Bu da Anna Freud'un sanırım gururuna vurulmuş bir darbe olarak nitelendirilebilir. Doğruluğu yanlışlığı tabii ki yanlış. Hani öyle bir şey olması gerçekten üzücü ama Sigmund Freud'un aile içinde bir iltimas sahibi olduğunu bir kez daha söylemiş olalım. Hatta evde mum kıtlığı var zaten ama Sigmund Freud'un odasında her zaman geceleri kitap okusun diye ya da işte bir şeyler yazsın, çizsin, derslerine çalışsın diye bir mum bulunurmuş. Hatta kardeşleri işte çoğu zaman onun mumlarının altında ders çalışmaya, o yokken ya da uyumuşken ya da işte dışarıdayken falan gayret ederlermiş. Bu tür ufak tefek hatıraları da paylaşmış olduk. Bu dönemle alakalı bu hatıraları ilerleyen süreçte tekrar yeri geldiğinde gündeme alabiliriz. Ama şimdilik bu kadarıyla yetinelim diyorum. Tek bir detay daha verip videoyu sonlandırmak istiyorum. O da şu: Sigmund Freud'un 8 yaşında Shakespeare'i okuduğunu öğrendik. Düşündüm, 8 yaşında Shakespeare'i okumak ki Sigmund Freud o dönemde henüz okuldan eğitim almıyor. Sigmund Freud 1866'da 65'te liseye başlayacak. Lise derken işte üniversite öncesi eğitim alacak. 6-7 yıl, 8 yıl. Ama Shakespeare'i okuyor. Bütün eğitimini annesi babası, özellikle işte annesinin çok büyük katkısı oluyor, babasının çok büyük katkısı oluyor. O da kız kardeşlerini eğitiyor Sigmund Freud'da. Ve o dönemde ailesi nasıl bir eğitim verdiyse artık, işte biraz önce bahsettik, sefalet dedik, piyano almışlar. Biraz önce bahsettik, aile yokluk içinde dedik, mahremiyeti yok dedik. Yani savunmasız belki çoğu zaman, özellikle bu kış soğuklarında falan, ama Sigmund Freud'a mum veriyorlar. Eğitimlerinden esirgemiyorlar. Bunu özellikle liseyi işlerken, lise yıllarını işlerken çok daha net göreceğiz. Ama böyle bir durum söz konusu. Düşünün yani 8 yaşındaki bir çocuk Shakespeare okuyacak. Tamam çocuk çok zeki olabilir. Tamam çocuk çok dahi olabilir ama 8 yaşında o çocuğa Shakespeare, o çocuğun hem zeki olduğunu fark edecek kadar bilinçli bir aile, hem de o çocuğa Shakespeare okutacak kadar da aydın mı diyelim ona, Başka bir şey. O iyi bir manada bir şey söylemek istiyorum. İyi bir sıfat kullanmak istiyorum. Böyle bir aile. Biz klasiklerle ne zaman karşılaştık? Muhtemelen ya ortaokulda karşılaşmışızdır. Şanslıysak o da, değilse lisede karşılaşmışızdır. Mutlaka Tolstoy, Dostoyevski ya da Gogol üçünden biri ya da üçünü aynı anda okul kütüphanesinden bize hocalarımız vermişlerdir, öğretmenlerimiz vermişlerdir. Biz de onu 3-5 sayfa okuyup genelimiz kapatmıştır kitabı ama işte 8 yaşında Shakespeare okutacak kadar sanırım bilinçli ailelere de ihtiyacımız var. Başka bu dönemle alakalı söylemek istediğim herhangi bir şey kalmadı. Zaten olursa ilave videosunu paylaşıyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim. Sigmund Freud'un o lise yıllarına kadarki dönemi, hayatı bu şekilde. Video biraz dağınık oldu. Evet, çünkü hem kardeşlerini verdik. İşte 1860'tan başladık. 1866'ya geldik. Sonra hatıralarından bahsettik. Orada da işte yaş durumuna göre bahsetmiş olduk. İnşallah şu dönemi hızlıca ilerletip artık Sigmund Freud'un gerçek Sigmund Freud olduğu zamana gelelim istiyorum. Umarım geliriz. Umarım o dönemde çok daha keyifli videolar paylaşırız. Çok daha keyiflendirici, çok daha bilgilendirici videolarla karşınızda oluruz diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın efendim.